Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum ve videoma geçiyorum. Arkadaşlar bugünkü videomda size e, biraz birkaç bilgiden bahsettikten sonra B L Z, Cardano ve Holo teknik analiziyle e, karşınızda olacağım. E, şimdi arkadaşlar aktarmak istediğim bilgiler şu. Dün çok hareketli bir e, gün yaşadık. Altcoin'ler ve Bitcoin hakikaten bayağı bir yükseliş gösterdi. Ee, şimdi notlarıma bakıyorum. Bitcoin dün elli altı bin doları buldu ve tek başına bir trilyon dolar piyasa hacmine ulaştı. Bu çok güzel bir şey. Ee, fakat dün ne oldu? Altcoin'ler falan çok güzel bir ralliye çıktılar. Ee, hatta gece Asya borsası ile birlikte de bu bayağı bir tırmanış gösterdi. E, fakat dün yüzde elli dörtlerde olan e, Bitcoin dominansı e, tekrar yüzde altmış nokta sıfır üç seviyesinde geldi. Yani yüzde altmış bizim için niye önemli? yüzde altmışın altına indiği zaman e, altcoin'lerde bir hareketlenme her zaman oluyor. O yüzden bizim Bitcoin'in e, dominansının altmışın altında olması, kırk beş altmış arasında seyretmesi e, altcoin'ler için çok e, güzel bir veri. O yüzden zaten yüzde altmışa geldiğinde hafiften bir sabaha karşı e, bir e, düşüş yaşandı altcoin'lerde. Yani çok önemli değildir. Bu tabii ki kendini toparlayacak. Fakat Bitcoin'de e, şu an bir kanal var, bir kanal var ve şu an o üst kanal, e, kanalın üst bandı elli altı bin dolar seviyesinde görünüyor. Buradan bir düzeltme yaparsa elli iki bin beş yüz ve daha sonra elli bin üç yüz seviyelerine e, bir düzeltme yapabilir. E, eğer ki elli iki bin üç yüz şey elli iki bin beş yüz aşağı kırdı, elli bini de aşağı kırdı dersek, daha önceki videolarımızda da bahsettim. En az seviyemiz kırk üç kırk dört bin dolar civarında. Burayı kırmadığı sürece buradan e, sonraki hedefimiz e, yaklaşık olarak yetmiş beş bin seksen bin aralığı, e, seksen bin dolar aralığı e, buralara gelecektir diye düşünüyorum. Bitcoin ile alakalı olarak e, bunları size aktarmak istedim. Ayrıca AVAX'la biliyorsunuz benim yani AVAX'la alakalı e, çok arkasında durduğum bir coin. Ee, bazı arkadaşlar, sabırsız arkadaşlar bu, yani AVAX'la alakalı biraz ön yargılı olabilirler. Fakat dün AVAX e, daha önceki videomda da bahsettiğim gibi dokuz Mart'ta piyasaya bir AVAX sürümü olacak ve burada bir hareketlenme olabilir demiştim ki dün e, beklediğimden biraz az oldu. Açıkçası ben kırk elli kırk bin, e, kırk elli dolar arası bekliyordum ama dün otuz beş dolara kadar çıktı AVAX.
Şimdi şöyle bir şey var. E, AVAX'ta da yukarıda otuz beş doların üzerinde tutunursa, burayı da kırarsa artık AVAX orta vadede, e, yüz dolar, hatta yüz doları geçme, e, ihtimali çok yüksek olan bir coin. E, buraları mutlaka kıracaktır zaten beklentilerim dahilinde. Fakat AVAX'ı düştüğünde toplarız. Nereden toplarız derseniz işte orada, e, yirmi iki ile yirmi beş dolar arasında AVAX'ı toplayabilirsiniz arkadaşlar. Oralardan alın. Yatırım olarak yapacaksanız yapın. Hani bu bir yatırım tavsiyesi değil, bu tamamen bir öneri. E, bu şekilde, e, bir yatırım yapabilirsiniz. Çünkü soran arkadaşlarım var. Bu kadar param var, ne yapayım, nereye yatırayım falan derseniz, dediğim gibi gelecek vadeden bir, e, coin olarak AVAX bunların arasında. Ama dediğim gibi şimdi ben buradan size hep coinlerle alakalı bilgi veriyorum. Diyorum ki bu iyidir, bu kötüdür vesaire. Bundan alabilirsiniz ama arkadaşlar hep şunu söylüyorum. Uygun yerden almanız gerekiyor. Yani alabilirsiniz dediğim an gidip de şu an o anki değerinden, e, alın demiyorum ben size. Yani, e, dediğim gibi destek ve direnç noktalarımız var. Buraları iyice tespit edip en uygun noktadan mümkün olduğunca alttan, alt destekten alıp öyle bekletmek her zaman kârdır. Yani bir araba alıyorsunuz. Ya benim param var, sıkıntı yok, buradan alayım, nasıl bir sene sonra araba fiyatları yükselecek deyip de otuz liralık arabayı otuz beşten alırsanız bir sene sonra kırk beşe satarsınız, on lira kâr edersiniz, ayrı konu. Ama çok ihtiyacınız olur, arabayı satmak zorunda kalırsanız, e, bu sefer ne olacak? Arabayı, e, yüksekten aldınız, e, bir anda elinizden otuza çıkaracaksınız, zarar edeceksiniz. Halbuki aracı otuzdan almış olsaydınız, e, zarar etmeden ya da minimum zararla bulacaktınız. Yani neyi alırsanız alın, alırken kazanın. Buna çok dikkat edin arkadaşlar diyorum. Ve şu anki Bitcoin, e, değerimiz elli dört bin yedi yüz altmış dört seviyesinde. Ethereum bin sekiz yüz on altılarda. E, Binance Coin bu yani müthiş bir yükseliş gösterdi. Bence dünün hakikaten yıldızıdır bu son kırk sekiz saatin. yüzde altmışlık falan bir yükseliş. Güzel bir yükseliş yani Binance Coin, Coin için. Şimdi arkadaşlar önce B L Z analizime geçmek istiyorum. Şimdi bu B L Z benim, e, radarıma giren fakat çok takip etmediğim bir coin. Şimdi şurada bir, e, orta çizgimiz var. Mavi çizgiyi görüyorsunuz. Şimdi buraya sürekli yükselen tepelerle gelinmiş ve şu noktada yükselen tepe kırılmış, yaklaşık olarak sıfır nokta otuz dokuz dolar, e, seviyesine kadar yükseliş göstermiş. Şu an oradan bir düzeltme yaşamakta. Şimdi buradan, e, neyle karşılaşabiliriz? Şu mavi çizgiyi, yani, e, ne oluyor şurası şu an? sıfır nokta otuz bir.
dört saatle ilerlediğimizi düşünürsek yaklaşık olarak şuralarda geldiğinde sıfır nokta otuz iki. Yani buradan destek alıp yukarıya kırma ihtimali yüksek. Zaten Bollinger bandını görüyorsunuz. Bollinger üst bandında gezinmekte. Ee, zaten o noktaya geldiği zaman o hareketli ortalamamız da muhtemelen, e, aynı noktada kesici, kesişecektir. Hareketli ortalamadan desteğini alıp yukarıya doğru bir hareketlenme yaşayacaktır diye düşünüyorum. Ha, olası bunu aşağı kırması durumunda da, e, sıfır yirmi altı ve sıfır sırasıyla sıfır yirmi üç desteklerine dikkat etmemiz lazım. Yani burayı kırdıktan sonra bu desteklere dikkat etmeli. Bu destekleri kırmadığı sürece buradan destek, e, alıp yükseldiğini gördüğünüz zaman buradan bir alım ya-, yapabilirsiniz. Kırdı, buradan bir alım yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu desteklere dikkat edin. E, bu orta çizgi dediğim gibi otuz sıfır nokta otuz iki dolar, e, bandı. Bollinger bandı içerisinde hareketli ortalamadan destek alıp çıkacağını düşünüyorum ki zaten, e, süre gelen sü-, grafikte baktığımızda Bollinger orta bandından aşağı hafif bir esnemeler olmuş ama genelde oradan destek alıp çıkmış. B L Z analizimiz bu. E, bu, e, coin üzerinde birazcık gözlerim üzerinde olacak. E, buradan bir alım yapmayı düşünüyorum açıkçası uygun bir yerde. E, eğer buradan destek alırsa buradan, e, yukarıya kırıldığında, kırdığında buradan bir, e, alım yapmayı düşünüyorum. Düştüğü noktada da sıfır nokta yirmi altı, sıfır nokta yirmi üç seviyelerinden, e, alım yapılabileceğini düşünüyorum açıkçası. Geçelim Cardano'ya. Cardano'da, e, şu an Bollinger Bandı daraldıktan sonra bir genişleme yaşamakta. Burada da bir simetrik üçgenimiz var. Bu simetrik üçgende, e, yine yükselen dipler var. Gördüğünüz gibi şuradan şöyle bakın yükselen diplerimiz var. Bunda ne olacak derseniz, e, açıkçası buradaki fikrim de öngörüm bunun aşağı değil de yukarı kıracağı, e, kanısındayım. Şu an hangi seviyedeyiz? Şu an bir nokta on altı seviyesindeyiz. Zaten dediğim gibi, e, buradan iki çizgi arasında bir yukarıdan bir düşüş yaşamış. Alttan tekrar şimdi destek alıyor, yukarıya gidiyor. E, buradan belki buradan yine şöyle bir zikzak yapabilir ama artık şu daralma noktasında yukarıya doğru kıracaktır diye düşünüyorum. Buradaki ilk direncimiz de bir nokta yirmi iki, daha sonra bir nokta otuz bir. Aşağı kırdığı takdirde de bir nokta on iki, bir nokta sıfır yedi ve sıfır nokta doksan dokuz desteklerine dikkat etmemiz gerektiğini söylüyorum. Ee, zaten M A C D'ye baktığımızda da M A C D de şu an sıfır noktasında, e, kesişmekte.
Dediğim gibi burada birazcık daha yükseliş eğiliminin yüksek e, olasılıklı olduğu bir e, grafik var. Bakalım izleyip göreceğiz. Dediğim gibi destek ve direnç noktalarımıza dikkat edelim. E, bunların dışında hissiyatla işlem yapmayalım arkadaşlar. Gelelim Holo'ya. Holo gerçekten de e, enteresan bir coin. Yani e, inişleri, çıkışları, çıkışı ayrı bir e, şov, inişi ayrı bir şov. Yani görüyorsunuz burada müthiş bir yükseliş yapmış. Daha sonra tekrar e, aşağı aynı verdiğini geri almış. Burada aynı şekilde bir müthiş bir zirve yapıyor. Tekrar verdiklerinin fazlasıyla geri alıyor. Daha sonra e, tekrar bir miktar yükselmiş, inmiş. Burada bir kanal oluşmuş arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın şurada bir kanalımız var. Sürekli yükselmiş, inmiş, yükselmiş, inmiş. Fakat şu an şuradan bu kanal daralmakta. Yani e, mevcut kanala bir e, bayrak, e, mevcut kanala bir çizgi çizecek olursak şuradan yükselen bir e, dip görüyoruz. Yani yükselen dipte dediğim gibi şimdi bu buradan e, yaklaşık olarak burayı yine bir test edecektir diye düşünüyorum. Şurada bir zigzag yaşadıktan sonra buradan aşağı ya da yukarı yönlü bir kırılma gerçekleşecek. Bunu inanın hani çok kestiremiyorum. Yani geriye dönük bakacağımız, baktığımız zaman e, şurada bir yükseliş yaşamış ama diğerlerinde yükseldiği kadarını geri almış fakat burada daha onu alamamış. Bakın buradan yükselmiş ama daha yarısını bile geri alamamış. Hani insan korkuyor hakikaten. Yani buradan aşağı kırıp acaba burada e, kazandırdığını tekrar şu noktalarda geri alacak mı diye. Dediğim gibi arkadaşlar burada çok dikkat etmemiz lazım. Burada dikkat etmemiz gereken nokta da şu. E, nedir arkadaşlar? Bu orta çapraz çizgiyi aşağı kırdığı takdirde nedir? sıfır nokta sıfır sıfır otuz bir, sıfır nokta sıfır sıfır yirmi dokuz, sıfır nokta sıfır sıfır yirmi beş destekleri ve kanalın en alt bantı olan sıfır nokta sıfır sıfır yirmi bir. Buralara çok dikkat etmemiz arkadaşlar e, gerekmekte. Şu an sıfır nokta sıfır sıfır otuz iki bandında dolaşmakta. E, ama dediğim gibi bu desteklere uğrayabilir. E, çok fazla ne yapacağı belli olmayan bir coin. Yani gelecekte kazan, yani uzun vade için konuşayım. E, daha getirileri, kazançları olacağını düşünüyorum. Fakat kazandırırken de çok dikkatli olunması gereken bir coin. Ve burada benim size her zaman dediğim bir coin'i tepeden almayın derken aslında bu grafik tam anlamıyla dediklerimi destekleyen bir grafik. Düşünsenize arkadaşlar, bu şu noktaya çıkmış sıfır nokta sıfır sıfır kırk noktasına çıktığını düşünün. Buradan al çıkmış, buradan aldığınızı düşünün. E, yaklaşık olarak Burada kırk sekiz saat içerisinde aldığınızın fazlasıyla e, geri vermişsiniz. Yani belki şuralarda müthiş zarar etmiş e, arkadaşlar olabilir. E, belki burada panikle sattılar. Biraz yükseldi. Satmadılar, tekrar düştü. Burada satmadım, burada niye satayım mı dediler ve e, şu an şu noktalarda dolaşıyor da olabilirler ve bakın halen da e, aldıkları noktayı görebilmiş değiller. Bu da çok uzun bir zaman zarfı e, baktığınız zaman. Yani yaklaşık olarak e, şu an yirmi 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 beş günlük bir banttan bahsediyoruz. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi e, tepeden almamaya dikkat edin. Bir düzeltme yapsın, ondan sonra e, alın. Mesela bakın yükselmiş. Bakın arkadaşlar düzeltmesini yapmış. Hatta nereye kadar bir düzeltme yapmış görüyorsunuz. Yani düzeltme değil bu artık. Yani ben sana verdim şimdi geri ver e, der gibi, ödünç verme gibi bir şey olmuş bu. Ee, daha sonra hani şura, işte şuralardan falan alırsanız, en azından şuralardan falan aldığınız zaman buralarda satarsanız kazanırsınız. Böyle çok hareketli coinlerde e, kısa vadeli işlem yapacaksanız ve paranız e, lazımsa e, kesinlikle karınızı realize etmeniz lazım. Ha, uzun vade düşünürseniz dediğim gibi e, buradan gelmiş bur-, e, buraya inmiş ama bakın buralara kadar çıkmış. Şimdi buralarda dolanıyor. Emin olun e, daha bunun yükseğinde bir yere daha bir zirve oluşturacaktır. Arkadaşlar e, bugünkü videom bu kadar. Gelen yorumlarda e, üç tane e, coin'i seçtim. E, bunları size teknik analiz olarak sundum. Daha istediğiniz e, incelemelerimiz olursa onları da e, yorumlarda yazarsınız. Elimden geldiğince, vaktim olduğunca size bunlarla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Beni Twitter'dan ve Instagram'dan takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında e, adresler mevcut. E, görüşmek üzere arkadaşlar.